Sevgili balık burçları ve yükselen balıklar, iki bin yirmi beş yılı balık burçları için kaderin çağrısını getiren, kendini keşfetme ve dönüşümle dolu bir yıl olacak. Kuzey Ay düğümünün burcunuza geçişiyle birlikte hayatınızın en anlamlı dönemlerinden biri başlıyor. Hem içsel bir dönüşüm yaşayacak hem de ilişkileriniz, yaratıcılığınız ve finansal durumunuzda önemli gelişmeler göreceksiniz. on bir Ocak'ta Kuzey Ay düğümünün burcunuza geçişiyle başlayan on sekiz aylık döngü sizi en yüksek potansiyelinize yönlendirecek. Bu süreçte kimliğiniz ve yaşam yolunuzda büyük bir yenilenme yapacaksınız. Aynı zamanda Satürn ve Neptün'ün Koç burcundaki hareketleri finansal güvenlik, özdeğer konularında güçlü bir temel oluşturmanıza yardımcı olacak. Haziran ayında Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişiyle aşk hayatınız ve yaratı-, yaratıcılığınızda bir Rönesans dönemi başlayacak. Bu hem romantik hem de sanatsal açıdan sizi tat-, tatmin edecek bir süreç olacak. Ancak Uranüs'ün İkizler Burcu'nun hareketi ev ve aile hayatınızda beklenmedik değişimlere neden olabilir. Kuzey Ay düğümünün burcunuza geçişiyle başlayan bu döngü kişisel kimliğiniz ve yaşam amacınız üzerinde derin bir etki yaratacak. Bu süreç eski alışkanlıklarınızı bırakmak ve sizi gerçekten mutlu eden bir yaşam tarzına yönelmek için fırsatlar sunuyor. Bu yeni başlangıçların, cesaretin ve otantik bir yaşamın zamanı demek. Güney Ay düğümü yedinci evinizde ilişkileriniz üzerinde etkili olacak. Eski yaraları şifalandırma, toksik ilişkileri bırakma ve daha sağlıklı bağlantılar kurma için fırsatlar önünüze çıkıyor. Kendi ihtiyaçlarınız ile başkalarının ihtiyaçları arasında denge kurmayı öğrenebileceğiniz bir süreç. Duygusal anlamda sizi güçlendirecek bir süreç. Mart ve Mayıs aylarında Neptün ve Satürn'ün Koç burcundaki hareketleri finansal güvenliğinizi arttırmak için önemli bir dönemi başlatacak. Bu yıl hayallerinizi maddi dünyada somut hale getirme konusunda destekleniyorsunuz. Özellikle Mayıs-Eylül arasında finansal planlama ve, ve kaynak yönetimi konusunda büyük ilerlemeler kaydedebilirsiniz. dokuz Haziran'da Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişiyle aşk ve yaratıcılık eviniz canlanacak. Bu dönem aşk hayatınızda büyük bir mutluluk ve yaratıcı projelerde başarı getirebilir. Sanatsal çalışmalarınızda fark edilebilir bir ilerleme kaydedilebilir. Ve romantik ilişkilerinizde daha derin bağlar kurabilirsiniz. Temmuz ayında Uranüs'ün İkizler Burcu'ndaki hareketi ev ve aile hayatınızda büyük değişimler getirebilir. Taşınma, yenilenme veya aile içi ilişkilerde dönüşümler bu dönemin ana temaları olacak. Esnek olun ve bu değişimlerin sizi daha otantik bir yaşam tarzına yönlendirdiğine güvenin. Bazı önemli tarihler: on bir Ocak Kuzey Ay düğümü Balık'ta, Güney Ay düğümü Başak'a geçiyor. Bu sizin için önemli bir dönemin başlangıcına işaret on sekiz ay boyunca.
otuz Mart yirmi iki Ekim arası Neptün Koç'ta. Maddi güvence ve özdeğer konularında dönüşüm var. yirmi dört Mayıs bir Eylül arası Satürn Koç'ta. Finansal yapılandırma ve uzun vadeli planlamayı işaret ediyor. dokuz Haziran Jüpiter Yengeç'e geçiyor. E, aşk ve yaratıcılıkta bir Rönesans dönemi başlıyor sizler için. yedi Temmuz ve yedi Kasım arasında Uranüs İkizler'de ev ve aile hayatında yenilikler ve beklenmedik olaylar yaşanabilir. on dokuz Kasım Plüto Retrosu sona eriyor. İçsel dönüşüm hız kazanıyor. iki bin yirmi beş yılı boyunca kendinizi keşfetme ve hayallerinizi gerçekleştirme yolunda önemli adımlar atacaksınız sevgili balıklar. iki bin yirmi beş yılı sizlere güzelliklerle gelsin sevgili balıklar ve yükselen balıklar.